Herkese merhaba arkadaşlar. TechMan kanalına hoş geldiniz. Ben Ahmet. Bu videomuzda sizlere Tinder nedir, nasıl kullanılır konusundan bahsedeceğim. Arkadaşlar, Tinder bildiğiniz üzere arkadaşlık kurma, flört etme uygulaması olarak geçiyor. Bakın şu şekilde flört ve arkadaşlık diye zaten uygulamada çıkıyor. Uygulama temel mantığı ise şu şekilde hemen göstereceğim sizlere. Bakın, kişilerle sohbet etmek, eğer iki tarafta onay verirse buluşmak ve görüşmek. Şu şekilde arkadaşlar, birbirinize iki tarafta eşleşirse mesaj atabiliyorsunuz. Sizin beğenmediğiniz bir kişi size asla mesaj atamıyor. Bunu söyleyelim. Bakın burada kişilerle görüşebiliyorsunuz. Burada kişiler kriterlerini sağladıkları, kriterlerini belirttikleri gibi, hoşlandıkları hobilerini, fobilerini belirttikleri gibi karşı tarafta, karşı cinste istediği özellikleri de belirtebiliyor. Bakın bu şekilde birçok seçenek mevcut. Buradan istemediğiniz kişilerle dediğim gibi görüşmüyorsunuz ve çevrenizdekiler seçeneğiyle sadece sizin yakın olan kişilerle görüşme ya da konuşma imkanınız bulabiliyor. Oldukça faydalı bir uygulama. Tabi yerinde kullanılırsa. 6 milyon yorum var gördüğünüz gibi. Oldukça faydalı bir uygulama. Bakın hemen şu şekilde gösteriyorum. Birazcık aşağı indiğimizde zaten 4.2 puan almış. 100 milyon indirmeye sahip. Siz de kullanabilirsiniz, deneyebilirsiniz. Bu videomuz bu kadardı. İzleyen herkese teşekkür ediyorum. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.